Değerli dava arkadaşlarım, Yüce Türk milleti, bugünkü basın toplantımızın en önemli konusu Zengezur Koridoru noktasında yapılmış olan anlaşma. Şimdi Zengezur Koridoru Türk dünyasıyla son 100 yıldır Türk dünyası ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti arasındaki karayolunun oluşması için 100 yıllık Turan ideali İsmail Gaspıralı'dan bugüne, Ziya Gökalp'lerden bugüne ülkücü ve milliyetçi kadroların en büyük hayali ve rüyası olmuştur. Zengezur Koridoru ile oluşturulacak olan karayolu Anadolu Türkleri ile Kafkas ve Asya Türkleri arasında bir ortak iletişim oluşmasını sağlaması kadar önemliydi. Aslında Zengezur Koridoru tarihi bir Türk toprağıdır. Tarihte Karabağ ve Gence Hanları, eski adıyla Revan Hanları noktasında Türk toprağı iken Sovyet Rusya kurulduğu zaman bu bağlantıyı kesmek amacıyla İran'la Sovyet Rusya arasında yapılan ortak bir anlaşmayla Ermenistan'a bırakılmış, Türk dünyasının boğazına dayanmış bir hançerdi. Şimdi Zengezur Koridoru Karabağ Savaşı geçen sene kazanıldıktan sonra tekrar gündeme geldi. Neden? Ermenistan'ın bugün harita üzerinde baktığımızda iki sınır komşusu var büyük. Türkiye, Azerbaycan, güneyinde İran, kuzeyinde Gürcistan. Yani Gürcistan'la Türkiye ve Azerbaycan'da ticari ilişkiler üst seviyede olduğu için Azerbaycan ve Türkiye ile uzlaşmadan Ermenistan'ın nefes alma şansı dahi yoktu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eli bu kadar kuvvetli iken Zengezur Koridoru'nun açılması, altyapısının oluşturulması noktasında Ermenistan'la ilişkiler bu kadar üst seviyede iken ne oldu da binlerce kilometre ötede Asya ile bağlantısı olmayan, Kafkasya ile bağlantısı olmayan Amerika Birleşik Devletleri Beyaz Saray'da bu anlaşma imzalandı? Ve Türkiye davet dahi edilmedi. Amerika Birleşik Devletleri nere? Binlerce kilometre öte. Zengezur Koridoru, Asya Cumhuriyetleri, Kafkasya'daki Türk toprakları nere? Bu tam tamına Türkiye Cumhuriyeti Devleti Dışişleri Politikası'nın büyük bir başarısızlığıdır. Hiç lafı evirip çevirmeye gerek yok. Hiç lafı sağdan soldan toparlamaya gerek yok. Ha efendim Rusya işin içindeydi de biz Rusya'ya karşı Amerika Birleşik Devletleri'ni dengeye aldık.
Şimdi Sovyetler Birliği zamanından beri, daha evvelinden beri 1650 yılına kadar ortada Rusya diye bir devlet yokken Kazan Türk Hakanlığı'na, Kırım Türk Hakanlığı'na bağlı bir Moskova Prensliği iken, bunlara vergi vermek zorundayken, vergisini geciktirdiği için defalarca Moskova yakılmışken ve tarihi boyunca Birinci Dünya Savaşı'na kadar, bakın bura çok önemlidir, sadece Türklerle savaşmış bir Rusya varken, Rusya'yı dengelemek için Amerika Birleşik Devletleri'ni getirip Zengezur Koridoru'nun işletmeciliğinin verilmesi sürecine sessiz kalmak, yağmurdan kaçarken Türk dünyasını doluya teslim etmektir. Bizim onlara bir ihtiyacımız yok. Zengezur Koridoru Nahçıvan'dan sonra 20-30 kilometre mesafede bir alan. Buradan yapılacak olan ticaret, buradan oluşturulacak olan ticaret, Türk Cumhuriyetlerinin ortak bir ekonomik model oluşturup ortak bir ekonomik modelde daha ileri seviyeye gitmesini sağlayacaktır. Zaten Asya'daki Türk Cumhuriyetleri yeraltı zengini. Genç kardeşlerimiz bilmez, ben basit bir örnek anlatayım. Anasol M hükümeti, daha doğrusu DSP, MHP, Anavatan Partisi hükümeti zamanında Cumhur Ersümer diye bir enerji bakanımız vardı. Bugün Karadeniz'den gelen Rus doğalgazı aslında bizim atalarımızın, dedelerimizin toprağı olan Türkmenistan'dan geliyordu. 30 dolara merhum Türkmen Cumhurbaşkanı bunu bize verecekti. Biz 130 dolara aldık. Canlı yayında kameraların önünde merhum Türkmenbaşı dedi ki, Türk heyetinin başındaki Enerji Bakanı Cumhur Ersümer'e, siz ya hainsiniz ya paranız çok. Türkiye maalesef tarihi boyunca böyle basiretsiz yöneticiler, Türklüğün kıymet ve şuuruna vakıf olmayan yöneticiler tarafından yönetildiği için bugün bu ekonomik krizle boğuşuyoruz. Dedelerimizin topraklarından çıkan doğal gaz bize parayla geliyor. Hem de 4-5 katı pahalı bir şekilde. Neden Rusya ile ticaret yapma zorunluluğu var? Bugün Kazakistan rafineri kuramıyor, biliyor musunuz değerli dava arkadaşlarım? Petrol zenginidir. Rafineri kuramıyor, ham petrolü çıkarıyor, Rusya'ya satıyor, Rusya işliyor, dünyaya Rusya petrol satıyor. Türkistan'ın, Türk dünyasının yeraltı kaynakları Türkiye gibi 20-30 ülkeyi refah seviyesini yükseltecek ve dünyaya satılmasını sağlayacak bir noktada. Bugün Asya'daki Türk Cumhuriyetlerinin doğalgazını biz Hazar Denizi ve Azerbaycan üzerinden niye getiremedik? Petrolü niye getiremedik? Bir yanda Amerika, bir yanda Rusya, bir yanda Çin Makasa almışlar Türk dünyasını ve bunlara seyirci bir şekilde bakan Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri. 30 yıldır bu böyle. 30 yıldır Türk Cumhuriyetleri bağımsız, 30 yıldır Türk Cumhuriyetlerine gittiğinde orada hamaset yapıp kendisine abi dedirttiren Cumhurbaşkanı, Başbakan ama ortada hiçbir şey yok. Yapılan ticaret de bireysel bizim iş adamları arkadaşlarımızın oluşturmuş olduğu bireysel ticaretler. 90'lı yıllarda Türk Cumhuriyetleri bağımsız olduğunda biz üniversite öğrencisiyken Turan hayali bizim için büyük bir idealken hepimiz gönlümüzden, yüreğimizden Turan davasının, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk Cumhuriyetlerinin ekonomik, siyasi ve askeri entegrasyonunun sağlanacağına inanarak gözyaşları dökerdik. O hayali bile maalesef basiretsiz yöneticiler bize çok gördü. En basit bir örnek. Şimdi bir komisyon var mecliste. Güya terörsüz bir Türkiye yaratacak. Altyapı alarak görüştükleri maddelerden biri ne? Gene deminki bahsettiğim Ecevit hükümeti döneminde ikiz yasalar noktasında imzalanmış, Türkiye'deki azınlıkların kendi dilinde eğitim görmesine müsaade eden anlaşma ikiz yasalarda. Türkiye'de azınlık hakkı olarak kim vardı? Sağ olsun Büyük Atatürk kalan Ermeni ve Rumlara, Yahudilere kendi dillerinde ve okullarında eğitim etme hakkı verdi. Onlar da zaten birkaç yüz bin kişiden ibaretti. 1000 yıldır ortak bir tarihten geldiğimiz, 1000 yıldır Anadolu'nun ve Osmanlı coğrafyasının Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'nda her yerde omuz omuza mücadele ettiğimiz Kürt kardeşlerimizi hangi bir anlayışla azınlık statüsüne sokma çabaları var? Bu da çok büyük bir fiyaskonun eseridir. Şimdi unutmamamız gereken bir konu var. Türkiye'de anayasal vatandaşlık tanımı çerçevesinde anayasal vatandaşlığa uygun yaşayan herkes istediği yere, istediği noktaya gelebiliyor. İstediği yerde bulunabiliyor. Bütün bunlara rağmen, bütün bunların anayasal bir şekilde güvenceye alınmış olmasına rağmen yüce Türk milletinin içerisinden parçalar çıkarmaya çalışmak tamamen bedbahtlıktır. Bugün açık ve net söylüyorum. Kendim askerlik dönemimde bizzat Güneydoğu'nun en sıkıntılı bölgelerini gördüm. Cizre'deki kardeşlerimizi, Çukurca'daki kardeşlerimizi, Şemdinli'deki kardeşlerimizi bizim sevdiğimiz kadar kimse sevemez.
Bayrağı bir olan, Muhsin Başkan'ın dediği gibi ezanı bir olan, dini bir olan bu Anadolu Türklüğünü bölme çabaları beyhudedir. Türkiye'de yaşayan milletin adı Türktür. Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletimizin bayrağı bellidir, rengi bellidir, başkentimiz bellidir. Bugün açık ve net söylüyorum. İsrail Türkiye'nin bugün en büyük düşmanıdır. Geçmişte de öyleydi. Neden? Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki bütün güvenlik politikasını İsrail üzerine kurar. Peki İsrail'in bugün bu coğrafyada en büyük müttefikleri kim? Bir, Barzani alçağı. Petrol satıyor. Petrol nereden gidiyor? Türkiye'den. Neden? Barzani devlet olmadığı için dünyanın başka devletlerine petrol satamıyor. Petrolün varilinin yarı fiyatına İsrail'e petrol satıyor. Kimin petrolünü satıyor İsrail'e? Barzani ve Talabani. Irak'taki Müslüman Kürt, Arap ve Türkmen kardeşimizin çaldığı petrolü İsrail'e satıyor. İsrail'le mücadele edeceğiz mi? Vuralım Barzani'nin tepesine hadi. Siz vuramıyorsanız biz vuralım. Bir görün bakalım nasıl oluyormuş. Bir görün bakalım devlet nasıl yönetiliyormuş. Barzani dediğiniz 5 tane çapulcu. İsrail'in, Mossad'ın, İngilizlerin hizmetinde olan 150 yıllık hain bir ailenin çocuğu. Talabani ondan beter. Gelelim bu petrol meselesi böyle. İsrail dünyada aldığı petrolün, varilin yarı fiyatına petrol alıyor. Bir de Suriye'de PKK'nın uzantısı olan bir grup var. Anlaştı mı, anlaşmadı mı, anlaşacaklar mı, anlaşmayacaklar mı belli değil. Amerika'nın gene silahlandırdığı. Neden? Bunlar dolaylı olarak Mossad'ın kontrolü altında. Bir de şimdi Dürzileri kandırdılar Şam'ın güneyinde, Suriye'nin tam güney sınırında. Onlarla beraber İsrail'in savaş devletini ayakta tutmaya çalışıyorlar. Neden? İsrail savaş olmadan ayakta duramaz. Savaş olmadan ekonomisi olmadığı için başka ülkelerden para alamaz. İsrail'in ekonomik kaynakları Orta Doğu'da çok rahat kesilir. Barzani'yi tepelersiniz, petrol biter. Şu acı vaziyete bakın. Müslüman dünyasının çaldığı petrolü Barzani götürüyor, ona satıyor. Nereden ve nasıl gittiğini de herkes biliyor artık. Söylememize gerek yok. Ondan sonra da Beyazıt Meydanı'nda binlere Gazze nutukları atılıyor. Beyler, bura Orta Doğu, Orta Doğu. Osmanlı'nın torunuyuz diye gezenler, sadrazamların 3'te 2'si boğduruldu. Devlet kararlılıkla yönetilir. Devlet ciddiyetle yönetilir. Devlet gerektiğinde haini tepeleyip öldürerek yönetilir.
Devlet pazarlıkla yönetilmez. Osmanlı'nın torunları, size basit bir örnek vereyim. Yıl 1826 Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Sultan II. Mahmud Han yeni kurduğu Asakir-i Mansuriye-i Muhammedi ordusunu eğitmek için bizzat Selimiye Astihiri kışlasında yatıyor askerle beraber. Osmanlı'nın başına iki tane gaile çıktı hemen. Yunanistan isyana başladı Rusya'nın teşviğiyle çünkü asker yok. Sultan II. Mahmud Han üstüne giymiş bir er kamuflajı, hani Osmanlı'nın torunusunuz ya siz. Askerle beraber yatıp kalkıyor, gönderebilecek asker yok. Türk köyleri yakılıyor, yıkılıyor. Mora Yarımadası'nda Teselya Ovası'na kadar yüz binlerce, milyonlarca Türkiye katliam yapıyor Rum çeteleri, Yunan çeteleri ve bunları destekleyen Fener Patriği'nin mektubunu İstanbul'da Osmanlı istihbaratı ele geçiriyor. Sultan II. Mahmud Han ne yapıyor biliyor musunuz? Sahte Osmanlı torunları. Askeri olmamasına rağmen, gücü olmamasına rağmen, İngiliz, Rus, Fransız dahil bütün yabancı büyükelçiliklerin baskısına rağmen Fener Patriğini Fener Patrikhanesi'nin kapısında idam ediyor. O kapı Kin kapısı diye hala kapalı. Türkiye'nin en büyük din alimini asmadan Fener Patrikhanesi o kapıyı açmayacak. Kapının önünde idam ediyor. Devletimizin doğru dürüst askeri yok. Orduyu feshetmişsin. Yeni bir ordu kurmaya çalışıyorsun. Sonra ne oluyor? Ömrü hayatı boyunca Peygamber Efendimizin savaşlarına dahi destek vermeyen, bugün biraz tarih konuşacağız. Suudi Yarımadası'nın, Arabistan Yarımadası'nın doğusunda yaşayan Arap kabileleri, bugünkü Suudların ataları, işte bu petrol zengini şeyhler, bunlar hiçbir zaman cihada Hicaz Arapları Peygamber Efendimizle beraber savaşlara giderken gitmemişlerdir. Çünkü neden? Hırsızlıkla geçinen bir topluluktur Suudlar. Vahabi mezhebinin etkisiyle Mekke, Medine'yi basarlar, hacıları soyarlar, kutsal beldelerdeki evleri talan ederler. Aynı şekil oluşturdukları küçük bir orduyla da Kerbela'da Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin türbelerine saldırırlar. İkinci Mahmud Han bir Osmanlı padişahı olarak kutsal beldeleri korumakla kendini mükellef gördüğü için ordusu olmamasına rağmen bizzat Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya emir verir. Oğlu İbrahim Paşa Arabistan Yarımadası'na geçer. Bugünkü Suud Hanedanı'nın büyük dedesi de dahil olmak üzere bütün Vahabilerin çoğunu kılıçtan geçirir. Bir bölümünü esir alır ve İstanbul'a gönderir. Şimdi Türkiye ziyaretinde ne Mustafa Kemal Atatürk'ü ne Osmanlı padişahlarını ziyaret etmeyen bu Suudi Arabistan kralı Çakal var ya, Çakallar. Onların dedesine ne yapılır biliyor musunuz İstanbul'a getirildiğinde?
Değerli dava arkadaşlarım, yüce Türk milleti, asker yok, asker ama savaşacak bir Türk halkı var. İkinci Mahmut da halkına güvenen bir padişah. Sirkeci Limanı'nda indirilir. Suud Kralı'nın dedesi kırbaçlana kırbaçlana Topkapı Sarayı'nın önüne kadar çıkarılır. Suud Hanedanı'nın yöneticileri ve orada kafaları kesilir. Topkapı Sarayı'nın kapısında sergilenir. Neymiş efendim? Devlet yeri geldiğinde kararlılıkla, güçlü bir iradeyle ve haine cezasını vererek yönetilir. Hainle oturup pazarlık yaparak, haine payeler vererek, hainlerin yanına birini göndererek, ya efendi sen ne diyorsun, ne söylüyorsun, seni dinleyelim, senin sözlerine bir önem verelim şeklinde devlet yönetilmiyormuş. Osmanlı da yönetmemiş. Hani dilinizden düşürmüyorsunuz ya Osmanlı'yı. Askeri yokken Osmanlı Fener Patriğini Patrikhanenin kapısında asacak ve kutsal beldelere saldırıp talan edecek Suudi kralının dedesini de İstanbul'a getirip asker yokken kellesini vuracak kadar güçlü bir iradesi vardı. İşte size iki örnek. Örnek çok da diğerlerine gerek yok. Peki şimdi biz ne yapıyoruz? Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve İngiltere'nin beslemesi olan bir terör çetesini muhatap almışız. Efendim şöyle olur, böyle olur, böyle olur, şöyle olur. Zaten şükürler olsun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman subay ve Mehmetçikleri teknolojinin de yardımıyla terörü Türkiye Cumhuriyeti topraklarının içinde sıfır noktasına getirmişti. Gözümüzün önünde 14 senedir Suriye'de iç savaş devam ederken PKK'nın orada silahlanmasına müsaade edildi. Ettiniz. Müsaade ettiğinde kalmadınız, ses de çıkarmadınız. Zamanında müdahale edilseydi bugün Türkiye'nin bir PYD sorunu yoktu. Şimdi de efendim Suriye hükümetiyle anlaşacak. Ne olmasını bekliyorsunuz? Terörist Mazlum Abdi Suriye Cumhurbaşkanı yardımcısı mı olacak? Böyle mi bitecek terör? Orta Doğu'da Haçlıların tarihte, bugün de Amerika ve İsrail'in emrinde, koordinasyonunda, yanında yetiştirdikleri hainler oturup anlaşarak mı sorun çözeceğiz? Tepelerine binip cezalarını vererek mi sorun çözeceğiz? Türkler öyle bir tarihte Müslüman olmuştur ki, binli yılların başında 1071 Malazgirt Zaferi'dir. Malazgirt Zaferi öyle bir yankı yapmıştır ki Avrupa'da, öyle bir yankı yapmıştır ki Avrupa'da 1099, yani yaklaşık 30 yıl sonra ilk Haçlı Seferi düzenlenmiştir. İşte Bu Emeviler ve Abbasilerle Selçuklu Türkleri arasındaki farkın da ölçüsüdür. Emeviler ve Abbasiler de kendilerine göre cihat yaptı ama onlara hiç Haçlı Seferi düzenlenmedi. Haçlı Seferleri bize düzenlendi, bize. Anadolu Türklüğüne düzenlendi. Birinci Haçlı Seferi dünyanın en büyük ordusudur. 600 bin kişi toplamış Papa. Cennet mekan Selçuklu Sultanı 1. Kılıç Arslan o ordunun karşısına çıkacak bir kuvvet bulamamış. Ama buna rağmen derelerde, vadilerde, ırmak yataklarında oklayarak, gerilla taktiğiyle saldır, çekil yaparak 50 bin kişiyi düşürmüş, 550 binini Anadolu'da telef etmiş. O 50 bin kişi Adana Hatay bölgesine gelmiş. Adana Hatay bölgesinde bugün Lazkiye'de dahil, Esad'ın dedeleri de dahil, oradaki yaşayan Hristiyan Arap zümrenin ihanet ve teşviğiyle oradan organize edilmiş, Suriye'ye geçirilmiş ve o 50 bin kişi Kudüs'e almış. Faciaya bakar mısınız? Türk'ün verdiği mücadeleye bakın. Maalesef Suriye, Filistin ve Lübnan'dakilerin o günkü verdiği mücadeleye bakın. Ve Haçlı seferleri Hristiyan Arap dünyasının Irak'ta, Lübnan'da, Suriye'de, Filistin'de, bugün Mısır'da yaşayan Haçlılarla temas etmesini sağlamış. Daha sonra Selçuklu, Osmanlı ve bugün bile Hristiyan Arap dünyası maalesef Dürzilerle beraber Batılı emperyalist güçlerin Orta Doğu'daki müttefikleri olmuşlardır. Bizim yapmamız gereken ülkemiz, vatanımız, milletimiz, Türk dünyası ve Turan Birliği için bir Selçuklu ruhuyla, bir Osman Gazi ruhuyla, bir Fatih Sultan Mehmet Han ruhuyla, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhuyla milli bir çizgide, milli bir sistemde devletimizi ve milletimizi yönetmeye çalışmaktır. Bugün Türkiye'nin sorumlulukları sadece kendi sınırları içinde değil, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türk dünyası, Fas'tan Endonezya'da İslam dünyasının sorunlarını kapsamaktadır. Değerli dava arkadaşlarım, biz lise yıllarımızda ülkücü hareketle tanıştık. Üniversite yıllarımızda tedrisatımızı arttırdık. Tarihimizi iyi okuduk. Tarihte yapılan artı ve eksileri gördük. Ve Turan Birliği, Türk Birliği için canımızı dişimize takıp bugüne kadar elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. İnşallah Rabbim Yeni nesillerin, bizden sonrakilerin, daha sonrakilerin daha idealist, daha ülke hizmetinde, daha Türk dünyası hizmetinde çalışmasını nasip eder. Önemli olan bir ideolojiye gönül vermek değil, o ideoloji için uğraşmaktır, çalışmaktır. Önemli olan ülkemize hizmet etmektir. Bizler sobalı ilkokullarda okuduk. Ben ortaokula giderken de soba vardı, kalorifer yoktu. Hizmetli arkadaşlar gelir, dersin ortasında odun kömür atarlardı. Bizler Anadolu'nun bağrından vatan sevgisiyle, milletimize olan gönlümüzden gelen sevgiyle ülkücü hareketin içerisinde yer aldık ve hep de bu sorumluluğu içimizde hissettik. Hiçbir beşeri gücün, ne Amerika Birleşik Devletleri, ne efendim Vatikan, ne İngiltere, ne o ne bu bizim için ölçü olmamıştır, olmayacaktır. Buradan Zengezur Koridoru bizim için çok üzüntü bir durum oldu. Tekrar söylemek istiyorum. İnşallah bu hatalar telafi edilir. İnşallah Türk dünyasının entegrasyonu ne Rusya ne Amerika Birleşik Devletleri'ne bırakılır. Ve Türkiye, evet Türkiye devletimizin adı Türkiye'dir. Türkiye'deki yaşayan milletin adı Türk'tür. Anayasal vatandaşlık çerçevesinde herkesin hakları güvenceye alınmıştır. Herkes kardeştir. Eksiklikler, noksanlıklar yapılmış mı? Olabilir. Bireysel yöneticilerin hatalarını devlete bağlayamayız. Ben son kendi ailemden bir örnek vereceğim. 1940'lı yıllar dedelerimizden dinlediğimiz vergiyi ödeyememişler. Astronomik vergiler çıkarılmış. Bizimkiler küçükbaş hayvancılık yapıyor. Satamamışlar, vergiyi ödeyememişler. Bir yıl Amasya-Samsun karayolunda işçi olarak çalıştırılma kararı alınmış, götürmüşler, çalıştırmışlar. Bir yıl boyu da devlete taş kırmışlar yolda. Vergiyi ödeyemedikleri için. Şimdi bu uygulama veya bu sistem varlık vergisi kanununda yapılmış bir uygulama. Dönemin bireysel oradaki yöneticisinin hatası. Devletin hatası değil. Ama maalesef yokluklar içinde bir Türkiye, İkinci Dünya Savaşı etrafı sarmış, asgari ücretli işçi çalıştıramayacak bir Türkiye, vergisini ödeyemeyen vatandaşı almışlar, götürmüşler, yollarda çalıştırmışlar. Her şeyden, her eksiklikten, devlet kurumlarındaki yer alan insanların her yanlışından devlet düşmanlığı yapmak Türkiye bir şey kazandırmaz. Türk demek devlet demektir. Devlet. Devlet olacak ki millet olacak. Eksiklikler var mı? Var. Eksiklikleri düzeltecek olan bizleriz.
Biz yapamazsak bizden sonraki nesillerin yetişmesini sağlamamız lazım. Dünya inanılmaz bir bilişim çağı yaşıyor. Dünyada inanılmaz bir bilgiye, habere ulaşma avantajı var şu an. Bilinçli nesilleri yetiştirmek zorundayız. Eskiden biz bir dergi alırdık, bir kitap alırdık. 10 tane arkadaşımız okurdu. Çünkü bilgiye ulaşmak çok zordu. 30 yıl evvel çok zordu. 35 yıl evvel çok zordu. 25 yıl evvel çok zordu. Bir gazeteyi 10 kişi okurduk. Bir kitabı 10-15 kişi okurduk. Şimdi kolay. O zaman ne yapacağız? Yeni nesillerin dünya sorunlarına, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sorunlarına milliyetçi, demokrat, vatansever bir kimlikle ulaşmasını sağlayacağız. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim Türk milletinin yar ve yardımcısı olsun.